Çocukların hayrına düzenlenen bir turnuvada müsabaka, e, turnuvada oynuyorsunuz. Geçen hafta beş iki gibi güzel bir galibiyetle başladınız. Bu haftaki maçla ilgili ne düşünüyorsunuz?
Ee, geçen haftaki maç çok eğlendik. beş ikide yenince daha da çok eğlendik. Ee, bu hafta rakibimiz e, AK Yapı. E, kardeş takım diye görüyoruz. E, sahada eğleneceğiz. Saha dışında da zaten sloganımız burada. Çocuklar için gerekeni yapacağız. Hedef onların mutluluğu. Burada zaman geçirmemiz, iyi zaman geçirmemiz esastır ama her şey çocuklar için. E, diğer takımlara başarılar diliyorum.
Çocukların hayrına düzenlenen bir turnuvada ilk maçınıza çıkacaksınız. Geçen hafta ilk maçlar oynandı. Siz bay geçtiniz. Ee, şu an oynayacağınız takım geçen haftaki maçını beş iki kazandı. Maçla ilgili ne düşünüyorsunuz?
Öncelikle ilk maçımıza çıkacağız. Çocuklar için düzenlenen bu sosyal sorumluluk projesinde emeği geçen Adnan Bey ve Fatih Bey'e takım adına çok teşekkür ediyorum. Ee, dostça bir karşılaşma olsun. Zaten karşı takım hep akrabamız olur. Ee, başarılar diliyorum kendisine. Daha önce de belirtmiştik, firma olarak çok iddialıyız. İlk senemiz, ilk maçımız. Çok hızlı hazırlandık turnuvaya. Eksiklerimiz var ama yine sportmenliğimizi ve centilmenliğimizi koruyup dostça bir maç olsun istiyorum. Herkese başarılar. Çok teşekkür ediyoruz. Her şey çocuklar için olsun.
Es la cuacha de la Alameda.
Conoces el ritmo de ensartar, cortar.
Tarafa. Tek top. Çok güzel. Hadi hadi. Hadi. Ercan'a doğru, Ercan abine doğru. Ercan abine. Arkaya, arkaya. O da güzel hadi. Tam bir doğru.
Güzel güzel.
Korner, korner.